<sighs> Yorgunluk. Şu sesini biraz açsak mı acaba ya? Saat ikiye mi geliyor? Evet iki olmuş. Tam ikide yayındayız ha. Ayarlasam böyle denk gelmez vallahi. Şu saatte gerçi kimse yayında olacağımı da tahmin etmezdi. P U B G kardeşim hoş geldin. Benim sesim niye böyle ya? Aa. Henüz o tripod da almadım da. Buradan mı alsam almasam mı? Patron hoş geldin. Alperen hoş geldin kardeşim. Beğeni atmayı unutmayın. Enes'cim hoş geldin. Patron hemen geldin kardeşim ya. Ahmetciğim hoş geldin. Halil TikTok'tan banladık mı demek ki bir şey demişsindir kankam. Yoksa durduk yere biz banlamayız kimseyi ya. Biz kimi banladık? Durduk yere kimse banlanmaz. Türkay hoş geldin. Remzican kaptan hoş geldin kardeşim. Yeni dışarıdan geldim ben de. kırk tane işi var yemin ediyorum var ya. Patron niye mi gitti şeye çalışmaya? Çalışıyor orada. Halil yok öyle bir şey ya. Halil orada başka bir şey olmuştur vallahi. Ki süreli banlanmışsındır yani o yayında konuşamamışsındır büyük ihtimalle ya. Video çekmiyor ki. Instagram'dan bak görürsün kanki. Patron Instagram'dan bak sen. Daha bugün mesajlaştık. Vallahi patron hiç bilmiyorum. Senelik sözleşmeleri oluyor. Enver hoş geldin. Takma Halil. Yani bir şey yapmadıysan yanlışlıkla olmuştur. Mithat hoş geldin. Bak şu an masanın üstünde tripod böyle kolumu oynatınca sallanıyor telefon. Ahmetciğim Malatya'dayım ben. Göz altlarıma bak ya.
Ortalık hala değişik. Hamburger yeme videosu daha önce çok attık. Yine atacağım. Şurada içecek bir şey yok mu? İçeyim ben ya. Bir şeyler içeyim ya. Durun bekleyin. Böyle boş boş olmuyor. Şuradan bir lekola falan varsa lekola falan içelim ya. Geldim. Devriliyordum. Bir lekola içmeyelim mi? Kaptan Malatya'da değilim. Şu an Ankara'dayım ama. Buralarda biraz işlerim var. Dur bakalım. Yayını beğenin aynen. Abi bugün yine açacak mısın yayın? Enver inşallah bakacağız. Her şey bir garip yani. Açabilirim, açmayabilirim. Böyle garip grup şeyler. Ahmetçim neredeyim? Şu an Ankara'dayım. Kebap patron. Kendimiz yaparız. Antalya çok sıcak ha. Vallahi şu an Ankara bile bana göre çok sıcak. Şununla çıktım. Dışarı bir de mont giydim. Sırılsıklam terledim yani. Montu giymesem şununla çıksam bile hiçbir şey olmazdı. Bim'de kebap var da Halil ben tavuk olanını denedim. Hiç güzel değildi ya. Ahmetciğim ben de. Lahmacun A S M R mı? Çok yaptık yine gelir. Severiz lahmacun ya. Sevmeyen var mı lahmacunu? <laughs> Televizyon açık bu arada her zamanki gibi. İçinde izliyordum. Hoca kalmasa ne okulda çantanın içinde ne izliyordun lan? Benim videolar çantanın içinde mi izliyorsun sen? <laughs> Oğlum ben yasaklı madde miyim beni çantanın içinde izliyorsun? <laughs> Okulda izleme. Gerçi okulun bir hükmü mü kalmış ya? Vallahi ya. Halil. Şu an bu yayını açmam gerekiyordu. Kesinlikle bu yayını açmam gerekiyordu.
Mantıklı mı? Ahmet nasıl mantıklı? <laughs> Ben dün gibi yürüyordum ve valla kaptan burada öyle. Enver daha güzelleri olur da ben birileriyle video çekmem lazım artık ya. Bimin kebap satılıyor patron ama güzel değil. Çok enerjik değilim şu an. Harbiden. Gözlerim fena değil bugün, göz altlarım ya. Dün yine çok uyuyamadım. Şu an okulda, okulda mı izliyorsun? Kardeşim herkesi izlet. Herkesi izlet hemen hemen hemen. Tavuklu kebap aslında tavuğun kebabı oluyor da Bim'de güzel satılmıyor. Patron öyle izle, beğeni at çık, çok da izleme vallahi bak yakalanırsın falan. Sıkıntı ha. Benim yüzümden ceza almayın. Sonra geleyim ha. Benim yüzümden ceza almayın lütfen. Şu az aşağı indireyim. Çileğin kilosu çok para şu anda kaptan. Kaan Doritos'lu çiğ köfteyi bilmem, ben fındıklı, üzeri fındıklı olan denedim, harbi güzeldi ya. Hal gelişmesin, onlar öyle kalsın. Zaten gelişmiş market çok. Zil mi çaldı Ahmet? Ee, heh. Üstümde bir yorgunluğu, evet, dün harbiden iyi yatamadım ben. Güler hoş geldin. Güler kimseye kalp atmayacağım artık. Bu da şeyden dolayı değil. Öyle bir kalp yine atarım atmasına da. Yani yok ya. Çok kişi istiyor sonra Güler. Attım sayın. Das işte ne şey ne ya? Lan patron o nasıl bir şey lan? <laughs> P U B G hoş geldin. Bir S M S geldi de bir dakika. Ne diyor? Ama ben de bir yanlışlıkla bir şey yaptım. Emir dene. Sushi yapıyorlar ya. Ben en son attığım videoya bak, o şekilde üstü böyle fındıklı. Harbi güzeldi. Ben çok acılı versiyonunu seçtim bir de. Böyle en acılısını seçtim. Harbiden yani hoştu. Güzeldi. Tavsiye de ederim. Ederim. Evet, bir tık pahalı ama.
Yeni kitap aldım ben ya. Neredeydi o? Bugün gittim yeni kitap aldım. Bunu okumam lazım. Tantuni videosu çok önce çekmiştik. Yaparız yine. Şu yeni kitabım bu. Gogol. Ölü Canlar. Ölü Canlar. Yeni kitabımız bu, okuyacağız. Bir iki sayfa şöyle baktım okudum. Fena değildi. Rus klasikleri. Ölü Canlar. Gogol. Patron bir şey anlamazsın ya. Yani biraz okuruz ederiz ama bir şey anlamazsın. O böyle A S M R yayınlarında sessiz okuyunca aslında bir tık güzel oluyor. Kaan'cığım Galatasaraylıyım ben. Dün de yenildi. Aha. Ya Halil biliyor. Üstümde çok pis bir yorgunluk var. Az önce de Kızılay'a gittim geldim. Biraz işlerim vardı. Patron ben de bilmiyorum. Ben şu an nereden yayın beğenilir bilmiyorum ha. Sağ üst köşede bir üç nokta varmış. Kitap niyeyse bir hoş gözüktü gözüme ya. Hmm. Freddy'nin pizza dükkanında beş geçe gümüş gözü kitabım var. Şu an yüz otuz dördüncü sayfada kaldım. Kaptan onu oku sonuna kadar. Çok kitap okuyun valla, kitap okumak güzeldir, severiz. Aldığın ucuz döneri bir tarif etsene. Enver tarif. Bak bir ekmek çok bayat. Tamam mı? Bayat ekmeği ısıtmışlar. Muhammed hoş geldin. Bayat ekmeği ısıtmışlar. Resmen. Ee, başta ilk ısırıkta anlamadım. Okyanus hoş geldin. Ee, başta ilk ısırıkta anlamadım. Bir güzel geldi. Sonra bir yedikçe baktım ekmek bir bayatsı geldi. Sonra patates düşmüştü. İçinden ben onu yedim. Öf, dünden kalmış o patates yani garanti. Belki iki günde olabilir. Mira hoş geldin. Nisa hoş geldin. Yani o bayat olan döner çok kötüydü. Tabii kaptan okuyun. Okuyun kardeşlerim. Benim gözlere bak ya. Harbiden var ya bir yorgunluk çökmüş üstüme.
Muhammed ya. Yorgunluk üstümüze çöküvermiş. Nisa başta güzel gibi geldi. Sonra bir baktım lan bir bayatlamaya başladı. Bir bayatlıyor. Okyanus ben hep çalışıyorum ya. Ne mi? Kanka ismini okunmuyor. Balkiz mi? Kaç liraydı o döner? doksan liraya mı denk geldi ben? doksan liraya falan mı denk geldi? Evet. Ne doksan? O var ya otuz lira etmez. Allah. Asa hoş geldin. Ayşe hoş geldin. Dark hoş geldin. Elçin hoş geldiniz kardeşlerim. Sağ üst köşeden beğenmeyi unutmayın. Sağ üst köşeymiş. Ben daha hiç görmedim <laughs> beğenisini. Harbiden bilmiyorum. Soğan burger patronu güzeldi be. Az soğanla burger yapılır mı? Yapılır. Denedik oldu. Ve güzel de oldu. Vallahi güzel oldu. Efe benim asıl işim. Asker, askeri meslekte de uğraştık. Katiplik de yaptık. Şey de yaptık. Yani yakında tekrardan sinema sektörü düşünüyorum. Yani teknik ekip olarak. Mantar da güzeldi patron. Güzel ama onda bir iki hata yaptım. Onu düzeltilmesi lazım. Daha iyi pişmesi için. Okyanus şimdi ne yapıyorum? Takılıyorum öyle. Kafama göre. Haber bekliyorum. <laughs> Öyle olur mu? Ankara'ya ondan geldim, bir yerden haber bekliyorum. Aso bol acılı yaparız, yaparız, yaparız. Enver gidiyor musun? Kardeşim kendine dikkat et. Enver nereye gidiyor? <laughs> Halil'cim bay bay. Nasıl deprem? üç gündür yine deprem oluyor. Patron biz ben deprem zamanı bir dakikada bak bir dakika içinde en az on tane deprem olduğunu hatırlıyorum ben. Şu an Ankara'dayım Efe. Elçin nereliyim biliyor musun? İst- Şey ee, Malatya. Vay be. Kaptan. Üf, ne günlerdi. Hem de ne günler. Bir iş yoluna koysak bir yayın arka planı yapmam lazım.
Nisa, ben doksan dokuz depreminde daha dört beş yaşındaydım. Onu tam ben bilmiyorum, hatırlamıyorum da. Ee, sonradan baktım, hani araştırdım ettiğim kadarıyla bu olan depremin onda biri diyeyim sana. Oluyor lan dışarıda. Bir şarkı açmış. Onda biri kadar diyeyim, sen anla. Aso ben Malatyalıyım. Salçalı makarna soğan halkası videosu çekti. Ne be kaptan. Zordu. Aso iki saattir ben ne diyorum kardeşim? Ha? Burada üç kere Malatyalıyım dedim. Yani duymamış olma ihtimalin sıfır. Burada ne özellikleri var acaba ya? Bu platformu da dikey yayınını tam geliştirmediler. Geliştiremediler. Yeni özellikler ekliyorlar ama bir şeyler yapmam şart. Mahmut o kim ya? Sen de seviliyorsun kaptan kardeşim. Özellik şu an yok Halil. Burada daha yeni yeni zaten burayı geliştirmeye çalışıyor YouTube. Nisa bugün yemeyeceğim çubuk kraker. Döner videosu gelir mi? Ahmet sürekli geliyor. Yine bir gün gelir. Tekrardan. Kumpirde bak Mahmut, yalan olmasın. Bir kumpirciye gidip de ömrü hayatımda kumpir yemedim. Sobada çok patates pişirdik. Onunla çok böyle patates dürümleri yaptık. Patates salataları yaptık. Ama hiç kumpirciye gidip de kumpir yemedim. Aslında bir gün denenmeli ya. Patron görüşürüz kardeşim. Kendim de yapabilirim Mahmut ama her şeyin kendi yerinde yapılmış hali bir farklı oluyor tabii. Saçlarımı bilerek kestirmeyeceğim bir süre. Patron sen de seviliyorsun. Üstümde bir yorgunluk var, anlatamam. Allah'ım ben gece niye böyle yatamadım yine ya. Gerçi belli de. Organik gece. Doğukan ne gönderdi bana? Doğukan. Bir Reels videosu gönderdi kanka. Fergane hoş geldin kanka. Ne zaman video gelecek? Çektim yakın zamanda. Mahmut dün attım daha bir tane ya. Erva hoş geldin. dört saatlik uykulu oyuna gidiyorum. Benimki, benimki bambaşka ya kanki. Kaptancım görüşürüz kardeşim.
Şu an cansız bir yayın oluyor yeminle, canlı yayın diyoruz ama yorgunum, ondan dolayı kusura bakmayın. Sonraları kırk kat daha iyisini yapacağım. Sudenaz hoş geldin. Evet, dün de yayın yapmıştık. Düzenli yayınlara başlamak istiyorum ama önümde birkaç tane önemli şey var. Onları bir halledeyim. Sonra yaparız. Fergane valla başardıysak ne mutlu. İnşallah başarmışızdır. Alsa görüşürüz kardeşim. Yani daha iyilerini yaparız Fergane kankam ama ya biraz işlerim var, bunları çözmem lazım ya. Sudenaz yaparız yaparız yaparız. Yazcım hoş geldin. Tipime bak lan. Niye böyle oldu? Neden bu yorgunluğum? Böyle olmaması lazım. Akşam yine uyuyamam herhalde be. World hoş geldin. Selamlar. Canlı yayın inşallah bakacağız. Fergane bugün gündüz dinlenmem şart. Şart artık. Gece uyuyamadım yine. Allah bak lan. Lan ne? Kasa benziyor. Ankara'dayım hala World. Bir iki işim daha var. Halledemedim onları. Evet, Sudenaz dün de yaptım. Hangi takım Ahmetçim? Galatasaray. Kardeşlerim ben kapatayım ya. Vallahi bugün böyle bir selam vermiş olalım. Yap, yapmadan geçmiş olmayalım yayınımızı. Felaket yorgunum. Öyle böyle değil. Yani gözlerimi şu an görünce kendim inanamıyorum niye böyle gözüküyor diye. Cidden akşam da uyuyamadım pek. Yarın yine e, yaparız. İnşallah. Yarın çok güzel bir yayın yapma ihtimalimiz var. Bak söyleyeyim. Şaşırabilirsiniz. Güzel de olabilir. Gündüz yayını yaparız yine. Güzel bir yayın olacağını canı gönülden inanıyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Yarını bekleyin. Yarın. Görüşürüz.